Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün İngilizce harflerinden sonuncu bölüm. Hadi başlayalım. U, U, umbrella, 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 şemsiye demek. V, V, vase, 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 vazo demek. W, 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 watermelon, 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 karpuz demek. X, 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 six, six, sekiz, altı demek. Y, Y, yogurt, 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 yoğurt demek. Z, Z, zero, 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 sıfır demek. Arkadaşlar, S ve H beraber gelince Ş okunur. C ve H beraber gelince Ç okunur. D ve H beraber gelince Z okunur. B ve H beraber gelince F okunur. Arkadaşlar, şu ana kadar videomuz bitti. Videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.